Lanet olsun, geliyor bu aynasızlar. Çabuk ol.
Hadi hadi sen burada çabuk çabuk in in.
Tamam.
Şey, ben buradan devam ederim. Sen bunu iyi bir yere sakla.
Tamam, paraları saklıyorum ben. Hadi buluşma noktasına git çabuk.
Bak iyi bir yere saklamayı unutma.
Oh be. Şimdi bu parayı güzel bir yere saklamam lazım. Yoksa Ahmet abi beni öldürür. Ah, şuradaki çöp tenekesi olur mu lan? Neden olmasın, hemen oraya saklayayım. Güzel. Kimse var mı? Ah, kimse yok. Şu güzelce şuraya doğru bir sokuşturayım da şunu. Gir lan. Gir. Gir. Ah, şuraya da kalır. Kimse var mı? Yok. Hadi oğlum, burada kalın güzelce. Tekrar görüşeceğiz.
Kanka yine çıktık çöpçülüğe.
Ya sorma buraya ya. Gerçekten aslında bu hayat çok güzel biliyor musun? Güzel işler yapıyoruz ya. Bak bu şehrimizi güzelleştiriyoruz, temizliyoruz ya.
E biz temizliyoruz, etrafı batırıyorlar.
Ya olur oğlum, insanlar kirletiyor ki bak biz burada para kazanıyoruz biliyor musun ya?
Doğru söylüyorsun. Yoksa bize ihtiyaçlar olur muydu?
Yok yok olmazdı. Az dur da şurada bir fırça atayım bir dur.
Dır dır. Atarız. Ha? Aynı yere geldik zaten.
Ya tamam şurada dur da bir fırça atalım.
Ay geldim.
Ya biliyor musun bizim belediye başkanı kazandı ya benim verdiğim. Adam sağ olsun bak bizi burada aldı da çalıştırıyor ya.
Allah razı olsun ondan.
Ya yaşasın belediye başkanımız. İyi ki var. Ben çok seviyorum onu. Şöyle
Ben de onu çok seviyorum. <laughs>
şuralarda güzelce. Ya Mr. Brookhaven gibisi yok var ya. Adamı iyi ki seçtik.
Biz mutlu çöpçüleriz arkadaş.
Tabii tabii. İyice vur vur. Fırçayı vur korkma.
Ha,
Ben bir şu arkadan şeyleri taşıyacağım. Bekle.
şu dükkanın önünde temizleyeyim. Ya ne yerler satmışlar yerlere ya.
Ya ben şu insanlara bir sorayım da çöpleri varsa alayım. Şuradan. Aldım bak dolmuş işleri dolmuş hep çöp bunlar. Şuraya doğru hop güzel. Şurada da bak hep buralara bırakıyorlar.
Kanka artık ev temizliğine de başladın. Biz caddeleri temizliyoruz.
Ya kankacığım, insanlar çöplerinin dışarı atılmasını istedikleri için içeride kovalara koyuyorlar. Onları alıyorum ben.
He.
Tabii.
Çok iyi. Kanka.
Efendim kanka.
Gel bir karakola bir selam verelim.
Hadi verelim. Ya memur hanımlar kolay gelsin. Çöp varsa alacaktık biz.
Ay var var, gel gel şu çöpün al, şeyini masanın altındakini al.
Heh, şurada aldım. Aldım memur hanım.
Al tamam, hadi hadi. Hadi gidin gidin, çok pis kokuttunuz ya. Üf. Dori Hanım görmüyor musunuz ne kadar kokuttu bunlar valla.
Ay çıkın gidin be.
Hadi hadi.
Ya her yeri, her yeri pırıl pırıl yapacağız var ya.
Fırçalayın yerleri, fırçalayın fırçalayın siz çöpçüler.
Her gören bayılacak bu şehre. Yaşasın belediye başkanımız.
Aferin size be. Aferin, ne kadar çalışkan insanlarsınız. Herkes işini sizin gibi doğru yapsa valla.
Tabii.
Bu ülke nerelere gelirdi? Bu Brookhaven var ya, Amerika'nın başkenti olurdu.
Şöyle çiçek.
<laughs> Memur hanım.
Buyurun.
Az önce bizi kovuyordu, şimdi övüyorsun.
Dışarı içeriği kokutuyordunuz o yüzden.
He. <laughs>
Hadi bakayım, aferin aferin. Çalışın çalışın.
Aç. Biz çiçekleri bile suluyoruz. Öyle bir çöpçüyüz.
Ya biz çevre bakımcısıyız.
Süper süper. Heh, aferin aferin.
Çevre bakımcısı. Ya pratik oğlum, çöpçü deme, utanıyorum ya. Çevre bakımcısı de.
Evet ya. Aslında biz çok iş yapıyoruz biliyor musun?
Aynen. Hadi hey hadi hadi gel. Hadi gidelim.
Hadi sen kullan arabayı.
Azıcık da ben kullanayım ya. Ulan hep sefayı sen sürüyor. La bu araba bire takılmıyor. Ne oldu buna ya?
Ne oluyor, gitmiyor mu?
La bire takılmıyor. Heh.
Lan arabayı bozdun. <laughs> Bize patron kızacak sonra.
Ya Allah Allah. Ya yok, belediye başkanımız bizi çok seviyor. Yaşasın belediye başkanımız.
Yaşasın.
Şöyle bak, araba buradan çıkarken boğuluyor ya. Bak boğuluyor. Fena boğuluyor ya.
Kanka ne yapıyoruz? Çöpleri boşaltmaya mı gidiyoruz?
Ya bir boşaltalım diye düşündüm ya. Ya şu şeyin orası da çok çöp oluyor. Oraya da gitsek mi pratik, havaalanının orası? Pisti temizleyin dediler bugün bize.
Gidelim ya, gidelim. Evet, oraya da gidelim.
Ya belediye başkanımız dedi çünkü pistte kaydırma oluyormuş uçakta. Azıcık sulayın dedi. Sonra da cila yapın dedi. Şöyle araba burada kalsın, ben bir sulayarak ilerleyeyim şöyle. Heh. Şöyle ıslatmak gerekiyor.
Sen uçak pistinde mi temizliyorsun?
Ya yaşasın belediye başkanımız. Adam bize iş verdi. Ondan dolayı ne derse yapmalıyım.
Kanka bu iş bizim işimiz değil ki ama.
Ne bileyim, belediye başkanım siz burayı da halledersiniz demiş. Yazmış, mesaj atmış bana.
Ya yeter ya. Gel gel gel. Gel arkadaşım artık ya.
Ne oldu? La oğlum dur dur, genel çöp var, genel çöp biliyorsun şu arada kalıyor restoranın çöpü, onu unuttuk.
Aa, gidelim alalım o zaman.
Aynen. Ya oğlum şöyle dün gece karımla birlikte bir peyzuk mantarı yedik var ya, çok güzeldi ya.
Ne mantarı yedin?
Peyzuk mantarı.
<laughs> O ne? <laughs>
Oğlum bilmiyor musun böyle hani poğaça poğaça olur, bastım içine duman çıkar.
He,
O peyzuk mantarı işte.
he, bilmiyorum hiç.
Ulan neye güldüyse anlamadım.
Bak şuraya gireceğim. La buradan
Aman uçağa çarpma, başımız derde girer.
yaşasın belediye başkanımız. Bizi çok sevdiği için bir şey olmaz. Şuradan dönüyorum. Sen şey yaparsın ya. Sen mi yapacaksın ben mi yapayım?
Dur dur. Oo, bu çöp çok büyük. Arabaya koymamız lazım. Dur bakayım.
Tövbe estağfurullah. Gel de gel de. Gel de git de.
Ağır ağır yaklaş.
La ağrı mı var bunun?
Ya beni içine alıyor. Dur. Ha öyle dur. Tamam. Dur bakalım içinde ne var alıyoruz da.
Lan ne var içinde, bir şey yok ki.
Ne bileyim belki bir şeyler buluruz.
Ya bir çık ben bak.
<laughs> Bazen çöpten bir şeyler çıkıyor ya.
Haklısın, doğru söylüyorsun. Dur bakayım. Lan bu ne? Buraya çanta at.
Ne oldu?
Oğlum çanta atmışlar ya. Oğlum kaliteli çanta var ya. Bu benim olsun mu?
Hani bakayım nasıl bir çanta?
La baksana üstünde de şey yazıyor ya. Bambik yazıyor. Oğlum güzel lan.
O ne ya? Çok yeni bir çanta bu.
Oğlum çok da ağır ha. Bir açıp bakayım mı içine?
Gel bir aç ya. Şurası karanlık biraz.
Gel, gel bakayım şu aydınlıkta bir bakalım seninle birlikte.
Bakalım ya. Niye bu yepyeni çantayı atmışlar acaba?
Lan ne bileyim la, içinden ceset falan çıkmasın oğlum.
Ya yok yok, aman aman. Korkulu şeyler istemem.
Anladım anladım. Tamam ben yavaştan açıyorum o zaman.
Aç bakayım kanka, aç.
Aç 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 açtım.
O ne lan?
Oğlum bir şey değil la bu. Allah Allah içinde.
Lan baksana baksana. Yeşil yeşil Robux'lar görüyorum orada.
La oğlum. La, oğlum bu para lan bu.
Evet.
La oğlum zengin olduk lan. Yaşasın belediye başkanımız.
<laughs> Yaşasın. Kanka bu gerçek para bunlar değil mi? Bir bak bakayım.
Lan tabii tabii oğlum. Oley yaşasın lan, karımla birlikte her gün peyzik mantarı yiyebileceğiz.
Allah.
Çok mutluyum.
Kanka.
Heh.
Ya bu bir çuval para.
Tabii tabii. Oğlum bak şimdi sana bir tane ev alırız. Bana da bir tane ev alırız oğlum. Vallahi zengin oluruz ha. Yemin ediyorum sana.
Doğru söylüyorsun ya. Bunu biz bulduk değil mi? Bu bizim paramız.
Lan tabii tabii. Hadi gel arabaya atlayalım, kırışırız. Yarı yarı 50-50.
Tamam. Artık zengin olduk. Çöpçülüğü bırakırız. <laughs>
Lan tabii oğlum. La bir şey diyeceğim ya.
Ya ben diyeceğim kanka.
Ne diyeceksin kanka?
Ya bir şeyler yanlış gibi geliyor bana.
La doğru ya. Belki yetim çocukların parasıdır oğlum bu ya. Birilerinin parasıdır.
Ama niye çöpe atmışlar ki?
La bir şey söyleyeceğim oğlum, ben geçen haberde okumuştum ya. Hani sabah gazetede okumuştum.
Evet.
Brookhaven'ın hani hırsızları vardı, bankayı soymuşlardı, hatırlıyor musun?
Evet.
Para bulunamadı yazıyordu la. O para bu parayı olabilir mi?
Doğru söylüyorsun.
La oğlum acaba seninle birlikte gidip de bunu belediye başkanımızın ofisine koysak, yaşasın belediye başkanımız da yani şey acaba adam bizi ödüllendirir mi? Ne diyorsun yani?
Ya bilmiyorum da ödüllendireceğini zannetmem de.
Ya belki beni ama çöpçüler müdürü yapabilir yani, anladın mı? Belki masa başı iş yaparım oğlum, öyle öyle düşün.
Ya bilmiyorum. Ama ben diyorum ki bu parayı biz bir an önce karakola götürelim. Polislere teslim edelim.
Ya
Mutlaka sahibi çıkar.
oğlum az az bir şey kendimize mi alsaydık lan şimdi, hani sonuçta oğlum bizim de bu kadar çöpe girdik şimdi yani bu parayı biz bulduk sonuçta.
Ama sahibi ne kadar parası olduğunu biliyordur kanka.
Kanka ama bu kadar şimdi her neyse ya bu kadar Allah'ım hadi gidelim. Ulan neye kısmet neye kısmet işte görüyorsun kardeşim ya. Dün oturmuşsun karınla birlikte pezuk mantar yiyorsun. Bir bakmışsın burada şimdi böyle milyon dolarlar kucağında polis karakoluna gidiyorsun yani öyle bir şey bu dünya, anladın mı?
Evet. <laughs>
Yani şimdi polis karakolunda kadın var ya bize birazcık şey yapacak gibi, ben laf söyleyecek gibi ama ya parayı heh,
Kanka. Ya şimdi bize demezler mi bu parayı nereden buldunuz diye.
kanka söyleriz, gittik çöpten bulduk deriz, bırakmadık deriz.
Bizi hapse atmazlar değil mi?
Yok yok atmazlar. Gel. Ben tanıyorum o kadın zaten bize hani dedi ya yaşasın belediye başkanımız dedi ya, o an ben zaten anladım o bizden.
Tamam.
Gel şunu da fermanı çekeyim de. Heh. Selamun aleyküm ablalar, polis ablalar.
Aleykümselam. Üf, yine niye geldiniz siz? Sabah çöpü almadınız mı ya?
Abla aldık da ya biz çöpte bir şey bulduk. Tam olarak ne yapacağımızı bilemedik. Bu da yanımda arkadaşım Pratik var. Olayı bir de ondan dinle.
Ya çöpte ne bulmuş olabilirsiniz ki ya? Memur hanım bunlar yine ne saçmalıyor? Çöpte çöp bulursunuz anca. Ne bulacaksınız?
Yok ablacığım biz çöpte tam olarak dün biliyorsunuz Brookhaven'ın en zengin adamı olan adamın şeyi çalmıştı, hani kasası çalınmıştı ya, siz hani bulamamıştınız parayı.
Evet, evet, evet.
Heh, ya biz galiba bulduk. Şöyle göstereyim size.
Bakayım. <gasps> Aa, harbiden ha.
Şöyle.
Nereden
Bir çuval
Evet.
buldunuz?
para bulduk çöpten.
Aynen.
Aa, ben şok oldum.
Aynen. Ya şimdi çok da şok olunacak bir durum yok değil mi pratikçim? Yani biz böyle şeyler çok buluyoruz aslında. Yerden para da çok bulduğum var benim. Ya bir gün 50 kuruş buldum yerden, inanır mısın? Onunla gittik ikimiz pratikle bir ciklet almışız. Ula bir o çiğniyor bir ben çiğniyor.
Ya tamam kes kes kes.
Öyle. Evet, pardon.
Ne anlatıyor ya bu?
Allah'ım. Getir bakayım parayı.
Yalnız, yalnız ablacığım, yalnız ablacığım bizi bir dakika görgü tanığı olarak da yazarsanız bir de fotoğrafımız çekilirse.
Ver bakayım.
Çünkü Brookhaven gazetesinde ikimizin şöyle hani kahraman çöpçüler diye bir fotoğrafı çıksa güzel olmaz mı?
Evet.
Tamam ama sadece bir kişinin çekebiliriz. Sen gel bakalım. Mavi kafalı seni çekelim şurada.
Ama olmaz, arkadaşımla ikimiz bulduk.
Aynen biz ikimiz bulduk abla. Şöyle ikimiz bir hani kahraman çöpçüler diye şöyle bir kahraman hani.
Çekiyorum ha.
Ha, çeki.
Çıkırt, çıkırt.
Valla çek çek teşekkür ederiz.
Çektim.
Siz adama haber verirseniz biz de
Tamam. Ben haber veriyorum. Siz de burada bekleyin. Paraları da verin, teslim edin lütfen memur hanıma.
yani biz de hani bir görsek adam bizim elimizden alırken bir fotoğrafı
Tamam tamam, çağırıyorum.
zaten getirmişiz.
Şuradan numarasına bakayım.
Biz hani dürüst vatandaşlarız.
Değil mi?
Ha,
Parayı biz teslim edelim kanka. Parayı biz bulduk ya.
Tabii kanka şimdi.
Alo, alo. Ahmet Bey'le mi görüşüyorum? Alo.
Evet tabii ki de benim, ne oldu?
Ahmet Bey, size müjdeli bir haberim var. Geçen gün evinize giren hırsızın çaldığı bütün paraları bulduk.
Ne, nasıl yani, kim bulmuş?
Biraz garip olacak. Bu yüzden lütfen hemen polis karakoluna gelin.
Tamam, hemen geliyorum.
Tamam. Hah, bu
Geliyor kanka.
arada yani sayın çöpçüler, çöp çalışkan arkadaşlar, size de çok teşekkür ediyorum. Böyle dürüstçe bir davranışı kimse yapmaz. Yani vallahi helal olsun. İyi ki de getirdiniz.
Bir...
Ya tabii ki şimdi biz şehrimizin sonuçta hani Brookhaven'ımızın güzel bir şehir, güzel bir kent olmasını istediğimiz için örnek çöpçüler olmak istiyoruz. Yalnız haber başlığı olarak hani kahraman çöpçüler yazarsanız biz çok mutlu oluruz.
Tamam tamam. Ahmet Bey geldi. Ahmet Bey buyurun buyurun.
Ah, geldi.
Oo merhaba. Aa, gerçekten de siz mi buldunuz?
Evet.
Tabii Ahmet Bey, Ahmet Bey selamünaleyküm tekrardan. Ben kendim Mahmut Bey'im. Mahmut Köprü benim soyadım. Bu da Pratik. Biz birlikte çöpçüyüz. Bizim şefimize söyler misiniz? Bizim müdür de yapsın. Sizin paranızı şöyle yavaştan size teslim edeyim. Yalnız yerde buldum mu say demişler. Bu para kaç para siz söyleyin, biz saydık çünkü ona göre eğer doğruysa vereceğiz.
O para 1 milyar 250 milyon dolar.
Ben 1 milyardan sonrasını sayamadığım için evet kabul ediyorum, veriyorum size, buyurun.
Vay be, sizin gibi çöpçüler lazım ha bu ülkeye.
Ya ya şimdi Ahmet Bey sizin de hani yolunuz yordamınız varken şöyle bir hani şoför falan da olabiliriz gerçekten.
Ya size ben bu paranın yarısını veririm ya.
Ya gerçekten mi?
Aa!
Gerçekten mi? Oley.
Ya
İnanamıyorum.
Kanka ne diyor?
sizin gibi
Yarısını bize verecek.
Sizin gibi insanlar olduğu sürece bunun tamamını bile veririm be.
Ay,
Alın yarısı sizin olsun.
oğlum ne güzel adam bu ya. Keşke var ya babam olsa bu adam. Çok güzel konuşuyor.
Zengin olduk ama kanka, biliyor musun?
Oğlum, oğlum zengin olduğumuz için çok mutluyum şu anda. Her gün karımla peyzik mantarı yiyebileceğim.
<laughs> Zengin olduk.
Zengin olduk yaşasın. Sağ olun Ahmet Bey. Çok sağ olun belediye başkanım. İyi ki bizi çevre temizleme görevini verdiniz. Biz bunun sayesinde zengin olduk efendim.
Ne demek ne demek. Sizin ikiniz de müdür yaptıracağım bir de.
Ya çok iyi insansınız.
Oo. <laughs>
İyi ki varsınız Ahmet Bey. Verin o güzel elinizi öpeyim. Eliniz peyzik mantarına gitsin efendim. Verin şöyle güzel ellerinizden öpeyim. Versene lan elini. Heh, muah. Şöyle bir öpeyim.
<laughs> Oh.
Muah, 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 muah.
Dur dur çocuğum sakin.
Ya iyi ki varsınız Ahmet Bey. Sizin gibi büyük bir iş adamını tanımak bile bize yeter gerçekten. Çok teşekkür ediyorum. Ya benim işim SSK'lı olduğu için ben devam edeceğim.
Kanka,
Heh.
nereye gidiyorsun?
Oğlum işimizi devam ettirelim.
He, paramızı bankaya mı yatıracaklar?
Belki başka paralar da buluruz. Yatırır bu adam. Zengin oğlum, bizi unutur mu hiç? Baksana ne kadar güzel bir adam.
Tamam.
Atalarımız ne demiş biliyor musun? Hazıra daha dayanmaz demiş. Ondan çalışacağız oğlum. Devam edeceğiz.
Evet evet, işimizi bırakmıyoruz.
Ha, bırakmıyoruz.
Belki çöpten bir daha bir şeyler buluruz. <laughs>
Aynen oğlum, çöpte hikmet vardır. Devam edelim.